Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir oyun oynuyoruz. Başta gördüğünüz gibi oyunda ileriye doğru ilerlemeye çalışıyoruz. Parkurlar var. Parkurları geçmeye çalışıyoruz. Bugünkü videoda bu oyunu oynuyorum. Size bir haberim var. Şimdi sizlerle birlikte bir Discord'a gelebilirseniz aranızdan Discord'un linkini aşağıya koyacağım. Discord'a gelin. Discord'unuz varsa tabii yani gelebilirseniz gelin. Discord'dan sizlerle birlikte oyun videoları çekeceğim. Bir çekiliş yaparız. Yorumlara yazın çekilişini, o çekilişi yani ben de benimle birlikte yap diye olan diyen varsa Discord'dan birlikte video çekeriz. Biliriz yani. Aşağıya Discord linkini koyuyorum. Tamam mı? O linki işte şey yapacaksınız. Kullanacaksınız. Kullanarak geleceksiniz. Benim şeyime. Discord'uma. Discord'da da bizim arkadaşlarla birlikte kullandığımız bir yer var. İnşallah ölmem. Oradan beraber sizlerle konuşarak video çekebiliriz ama isminiz ve isminiz şey olmasın. Nasıl diyeyim? Düzgün şeyler koyun isminize. Geleceksiniz. Düzgün şeylerle gelin yani. Öldüm! En sonda öldüm ya. Ama en sonda mı öldüm? Hayır. Ama boş. Bu neymiş diyenler. Ya oradan gelebilirsiniz. Videolarım niye izlenmiyor bilmiyorum. Abone olursanız, like atarsanız videolarıma bu arada sevinirim. Çok da sevinirim. Çıldırıyorum zaten bir like geldiğinde falan. Bunu arkadaşlar bana sorabilirsiniz. Abonem arttığında çıldırıyorum. Yeşildeyim. Aslında çok kolaydı. İnşallah şu videoda geçerim ya. Videodayım diye zaten her şey. Bu sefer basma tuşu basma. Basma tuşu bas. Basma tuşu basmadı diye bir şey yok aslında. Basmadı. Basmadı ama yani basma tuşu basmadı. Ya çok zor değil aslında ama işte videoda olunca hep videoda olunca oluyor. Bugün inşallah 10 tane video yüklerim. <laughs> Bir kere geçsem bitireceğim videoyu da işte yok öyle bir şans. Geçeyim şöyle bitireyim. Tamam. Tamam mı? Tamam mı? Tamam mı? Tamam. Tamam mı? Tamam. Come on Jack. Come on Jack. Tamam mı? Tamam. Tamam. Tamam.
Morda öldüm ya. Gittim morda öldüm. Gidip öldüm. Sarı çok zor. Ben şu sarıyı nasıl yapacağımı bile anlayamıyorum. Bakar mısın? Şu bizi öldüren çizgiler. Bayağı zor. Morda yine mordayım. İnşallah ölmem. Kırmızıda öldüm ben. Mor mor dedim. Kırmızıda ölmüş. Shift kullanmayı aklıma gelmedi. Şu an kullanıyorum. Ve sondayız. Mavi. Ve burada size söylemedim. Bakarsanız üstten görüyorsanız tek kişilik bir server'a girdim. Burada ne yazmışlar? Ha, en son tek kişilik bir server'a girdim. Ben güzel bir server. Kendime bedavaya server oluşturdum diyeceğim de zaten herkes vardı videonun ilk başında. Herkes yavaş yavaş çıktı oyundan. Şimdi aslında şu oyunun ana sayfasına gelsem bir kişi gösterse bir tek ben mi oynuyorum? Oh. Bir kız daha var yanımda. <laughs> İki kişi, 4 kişi olduk. Gelmeyin kızlar. Oo. Kızlar şu kız çok iyi oynuyor bence. Bana yaklaştı. Şimdi ilerliyoruz, ilerliyoruz. Şunu da geçeyim. En sona bu videoyu bitireceğim. Videolar nedense uzun oluyor benim videolar. Benim videolarım uzun videolar oluyor ve boş konuşmuş oluyorum bazılarında. Ama mesela şu an çok öyle boş bir konuşma yapmadım. Niye yapmadım derseniz sadece şeyleri anlattım size. Önemli duyurular. Videolarıma gelmek istiyorsanız abone <laughs> olmanız gerek. İnşallah abone olmuşsunuzdur bu arada. Lütfen abone olmuş olsunuzdur. Abone olun. Yapalım. Geri geldim. Şimdi buraya yapacağım. Ya geçtim her yere. Şuraya geldik. Çarpık yaptım. Bitti video. Bu kadardı. 3 kişilik bir serverdayım. 1.5K param oldu. Hatta bunun yüzden adamlara bunu aldım. Koş koş. Bir dahaki videolarda ve bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Bye bye.